Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu kaybolmuş veya şifresini unuttuğumuz Windows'un herhangi bir versiyonunun e, kullanıcı şifresini nasıl bloke edeceğiz, nasıl devre dışı bırakacağız, bununla ilgili. Öncelikle bu işlemleri yapabilmemiz için elimizde bir adet flash bellek bir gigabayt ve üstü olması şartıyla ve bir de bu işi yapabilmemiz için bir program gerekiyor. Öncelikli olarak flash belleğimizin kullanmadığımız bir flash bellek olması önemli. Çünkü tamamen flash bellek sıfırlanacağı için içinde veri kaybı olmaması adına kullanmadığınız bir flash bellek olursa sizin için daha iyi olur. Şimdi videomuza başlıyoruz. Öncelikle e, kullanacağımız programı ben linkini videonun altına bırakacağım. Ama e, burada çekeceğimiz videoda daha detaylı olarak Google üzerinden indirmekte dahil olarak bunu size göstereceğim. Öncelikle bir adet boş bir Google sayfası açıyoruz. Açılan sayfamıza Lazesoft yazıyoruz ve tıklıyoruz. Gelecek olan ekranda ilk sıradaki kısımda gördüğünüz gibi Download kısmına tıklıyoruz ve sayfanın içeriğine giriyoruz. Burada en üst sırada olan Lazesoft Recovery Suite kısmına geliyoruz. İndireceğimiz dosya budur. Sonundaki Download kısmına geliyoruz. Ücretsiz bir program zaten bu. Basıp programı indirmesini sağlıyoruz. Ben masa üstüne indireceğim programı. Siz herhangi bir yere indirebilirsiniz. Ve kaydet diyorum. Dosyamız şu anda inmesi gerçekleşti. Buradan burayı aşağı indiriyoruz ve dosyamızın kurulumunu sağlıyoruz. Öncelikle dosyamıza çift tıklayalım. Burada dil seçeneklerinden İngilizceyi seçiyoruz. İngilizce var. Türkçe olmadığı için mecbur İngilizceyi kullanmak zorundayız. Gelen menüde I accept diyoruz ve bu kısmı install diyerek hızlı bir şekilde kurulum yapıyoruz. Daha detayları anlatmak istemiyorum. Zaten klasik yapılan şeyler. Hani konumuzun çok dışına çıksın da istemiyorum. Programın kurulumu tamamlandı. Kısa yolunu gördüğünüz gibi buraya attı. Buradan dilerseniz bunu kaldırmayıp, tiki kaldırmayıp otomatik olarak da açabilirsiniz. Ama ben bunu kaldıracağım. Finish diyeceğim ve programı buradan kuracağım. E, program kurması ile ilgili olarak exe dosyasının kısa yolunu masa üstüne attığını söylemiştim. Çift tıklayarak uygulamamızı açıyoruz.
Efendim şimdi uygulamamız açıldı. Bu gördüğümüz kısımda beş birim var. Bu beş birimden bizi ilgilendiren kısım bu gördüğünüz dikdörtgen olan kısım. Yani bütün e, boot olayını sağlayacak olan kısmı buradan yapacağız. Sağladıktan sonra e, uygulamada çalıştırırken programda bunları kullanıyoruz. Onun için şu an bunlarla ilgili işimiz yok. Tamamen yoğunlaşacağımız alan burası. Şimdi bilgisayarımızın içerisine U S B belleğimizi bilgisayarımızın içerisine takıyoruz. bir gigabayt olan U S B belleğimizi bilgisayarın içerisine taktık. İçerisinin boş olduğuna emin olduk ve şimdi buradan Burn C D U S B diske tıklıyoruz. Açılan menüden burada bizim hangi işletim sistemi üzerinde işlem yapacağımızı seçmemizi istiyor. Yani Windows X P'de mi biz şifremizi unuttuk veya yedide mi unuttuk veya sekizde mi veya hangi bit versiyonda unuttuk. Örnek veriyorum, Windows otuz iki bit, on otuz iki bit veya on altmış dört bit olabilir. Ha, şu an genelde kullanılan programlar Windows on olduğu için hani ben kendi bilgisayarımda da birazdan deneme yapacağım. Benim bilgisayarımda altmış dört bit olduğu için Windows on altmış dört biti seçip ilerliyorum. Ve Next'e basıyoruz. Çıkan ekranda üç kısım var. Burada C D, D V D, U S B Flash ve I S O, I S O Image kısmı var. Şimdi e, bizim bizi ilgilendiren kısım, biz bunu U S B bellek üzerinden yapacağımız için zaten güncel olan da U S B olduğu için bunu kullanacağız. U S B seçiyoruz. Birimi tekrar emin oluyoruz doğru olduğuna ve buradan tekrar Start tuşuna baslatarak, basarak programımızın, e, boot edilmiş programımızın U S B belleğimizin içine atılmasını sağlıyoruz. Burada önümüze bir seçenek daha çıktı. Burada e, takılmış olan U S B belleğin formatlanacağını, içinde hiçbir veri bırakılmayacağını ve e, boot edilebilir bir boot edilebilir bir U S B bellek oluşturulduğunu belirtiyor. Burayı yes deyip geçiyoruz ve bundan sonra bir dört beş dakikalık bir kurulum süresi var. Bu süreç zarfında şunları da ben size belirtmek istiyorum. Şimdi program bittikten sonra e, kendi bilgisayarıma e, sıralama bir şifre koyacağım. Çok da önemli değil. Daha sonra e, bu şifreyi e, bu program yardımıyla açmaya çalışacağız. E, kırmaya çalışacağız şifreyi. Hem bir deneme yapmış olacağız programın çalışıp çalışmadığına, hem de siz de bunu detaylı olarak görmüş olacaksınız.
Evet arkadaşlar, şu anda e, programın kurulumu bitti. U S B belleğe bizim e, bilgisayarın blokasını kaldırmamız için gerekli olan program atıldı ve U S B belleğimizi çıkarıyoruz. Programı da kapatıyoruz. Buradan finish deyip programı da kapatıyoruz. Şimdi bilgisayarımızı bilgisayarımıza e, kullanıcı hesaplarından bir şifre atacağız. Herhangi bir şifre yazabiliriz. Çok mevzu değil. Mühim olan deneme olsun. Evet. Şifremizi de oluşturduk. Şimdi e, bilgisayardan ekran görüntüsü olarak kaydettiğimiz videoyu bitireceğim ve e, dışarıdan kamerayla kayıt yapacağım ve e, şeyimizin, programımızın kalan kısmının nasıl çalıştığını hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi e, dışarıdan kamera kaydına başladık. Bilgisayarımızda şifre oluşturmuştuk zaten. Şimdi bunu görüyoruz. Windows L komutuyla öncelikle kullanıcı hesap yerine iniyoruz. Gördüğünüz gibi şifresi var. Giremiyoruz. Bilgisayarı bir de kapatıp açıp aynı şeyi tekrar görelim. Yani bilgisayar şifreli açamıyoruz. Yeniden başlatıyoruz. Evet. Bilgisayarımız açıldı. Gördüğünüz gibi tekrar parolamız var. Ve hüsran. Bu şekilde bir problemle karşılaştığımız zaman burada görün, görüntüde ne yapacağız tedirginliği var ama bu gördüğünüz elimdeki cihaz, bütün şifre bunun içerisinde. Bütün problemlerimizi bu anahtar çözecek. Şimdi bilgisayarımızı kapatıyoruz ve yapmamız gereken diğer işlemlere geçiyoruz. Bilgisayarımızı yeniden açıyor, açıyoruz. Ve açılışta Delete tuşuyla bilgisayarımızın BIOS ekranına geçeceğiz.
Yine burada size bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Şimdi e, bilgisayarlarda her bilgisayarın BIOS'u şekli, BIOS görünümü aynı olacak diye bir kaydı yok. Bu gördüğünüz BIOS sistemi e, Gigabyte'a ait bir anakartın BIOS'u. Ama örnek veriyorum Asus'un farklı olabilir. Farklı markaların daha farklı olabilir. Hani bunlarda e, boot ekranına nasıl gidebiliriz? Bunlar da başlı başına elden geçip e, çekilmesi gereken bir video halinde. Onu da başka bir zamanda çekebiliriz. Şimdi e, farklı bir husus da bilgisayarımıza biz BIOS ekranına delete tuşuyla geçtik. Ama e, notebooklarda farklı tuş kombinasyonları olabiliyor. Veya farklı e, dediğim gibi anakartlarda farklı kombinasyonlar olabilir. Kimisinde F on'la geçersiniz, kimisinde F iki ile geçersiniz. Notebooklarda e, F N, F bir, F iki, F N S C olabilir. Veya e, örnek veriyorum e, minibook olabilir veya tabletlerin e, klavye destekli Microsoft Windows on tabanlı klavye destekli e, tabletlerde de e, ses açma düğmesiyle power düğmesine basıp da yine bu BIOS ekranına e, gelinebiliyor. Bunları da ilgili markayla ilgili biraz araştırma yaptığımız zaman hangisinin BIOS tuşu olduğunu e, pekala öğrenebiliriz. Şimdi bu ekrana geldik ve biz bilgisayarımıza U S B belleğimizi tekrardan takıyoruz. Daha sonra bizim e, BIOS ekranındaki boot paneline geçeceğiz. Bizimkisi Advanced BIOS kısmında. Buraya giriyoruz ve gördüğünüz kısımda First Boot, Second Boot gibi sıralanan bu e, sistemden ilk üçünü e, burada mesela birinci sırada hard disk var. İkincisi ve üçüncüsü kapalı. Bunu e, ben bunu değiştiriyorum. Birinci sıraya takmış olduğumuz U S B H D D'yi seçiyorum. Yani bilgisayarımızda açıldığı zaman ilk önce U S B H D D'den bilgisayar açmasını istiyorum. Diğerlerini bunların ikisini de kapalı tutuyorum. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarımızı F on tuşuyla yaptığımız BIOS işlemlerini kaydediyoruz. Burada Y harfine basıyoruz ve e, Enter'a basarak bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz.
Ben tuvalete gidiyorum.
Evet. Şimdi burada gelen panelde e, U S B bellekten başlattığı için Lazesoft Live C D kısmı görünür oldu. Biz buradan hiçbir işlem yapmadan Enter tuşuyla buradan ilerliyoruz ve programı yüklemesini bekliyoruz. Şu anda U S B bellek e, destekli Windows on açılımı yapılacak ve bu sayede şifremizi bloke etmeye çalışacağız.
Evet, programımız açıldı. Hani e, U S B'nin kurulum esnasında, programı yapım esnasında bu dört programdan bahsetmiştim ya, şimdi bunları kullanabiliriz. İşte Windows geri döndürme, dataları kurtarma olsun, disk image'ini alma olsun. Bizim için önemli olan burada biz şifremizi unuttuğumuz için e, veya şifremizi e, bloke etmemiz gerektiği için Password Recovery tuşuna, şey kısmına, bölümüne basarak ilerliyoruz. Burada e, şifremizi zaten sıfırlamak istiyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tekrar Next tuşuna basıyoruz. Burada Yes'e basıyoruz. Burada çok detayları anlatmak istemiyorum. Zamanınızı almak istemiyorum. Kısa kısa geçiyorum. Burada yine benim hani seçmiş olduğum Windows on altmış dört Edition Volume, bunu seçmiştim zaten kurulum yaparken altmış dört olsun demiştim Windows on. Sizinkisi Windows otuz iki bit de olabilir. Eğer öyle bir durumunuz varsa ve siz bunu bilmiyorsanız o zaman iki defa yükleme yapma durumunda kalabilirsiniz. Hani altmış dördü denersiniz. Olmasa otuz iki biti denersiniz. Burada da herhangi bir işlem yapmıyoruz. Next tuşuna basıyoruz. Ve burada bizim şifre koyduğumuz hesap olan admin hesabını gördüğümüz zaman sizinkisi farklı isimde olabilir. Onun üzerine işaretliyoruz ve Next'e basıyoruz. Gelen ekranda şu mavi Reset Unlock'a bastığımız andan itibaren şu anda bilgisayarımızdaki şifre kalkmış durumda. Buradan Finish'e basıp işlemlerimizi bitiriyoruz ve bilgisayarımızı yeniden başlatıp durumumuzu tekrar kontrol edeceğiz. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatırken e, direktmen başlatmasına müsaade etmeyip tekrar delete tuşuyla bilgisayarın BIOS ekrana tekrar girmemiz gerekiyor. Çünkü az önce ilk açılışta e, hard, şeyle U S B bellekten açması gerektiğini belirtip ona göre programlamıştık. Şimdi değiştirip eski düzenini almamız gerekiyor bilgisayarı. Tekrar Advanced BIOS menüsüne geliyoruz ve buradaki First Boot'u First Boot'u değiştiriyoruz. Bunu tekrar hard disk yapıyoruz. Diğer yerlerine dokunmuyoruz. Tekrar F ona basıyoruz ve Y'ye basıyoruz. Sonra da Enter'a basarak tekrar başlatıyoruz bilgisayarı.
Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarımızın şifresi açıldı ve problemimiz ortadan kalkmış oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım e, sizlere bu problemle ilgili yardımım dokunabilmiştir. Bu hususla ilgili olarak kafanıza takılan problemler olursa videonun altındaki yorum kısmından yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bize katkıda bulunmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. İyi günler dilerim.